Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Age of Empires 3 Definitive Edition'da Rusları aldık. Bakalım karşımıza hangi medeniyet gelecek? Hollandalılar geldi. Güzel. Hemen şöyle hızlı bir şekilde şunları ele geçirelim. Ruslarda değişiklik olarak medeniyetimizde üçerli, beşerli, onarlı olarak birimlerimizi eğitebiliyoruz. Bu bize hem birazcık sıkıntı hem de birazcık avantaj olarak dönüş yapıyor.
Готово.
Mesela 3 işçiyi aynı anda basıyoruz. Ama 260 etten aşağıya işçi basamıyoruz. O bir tık sıkıntı. Onun haricinde çok erkenden 3 tane işçinin çıkması da çok işimize yarıyor.
Готов.
Здравствуйте.
Что? Приказ будет охотник.
Şöyle 3 tane buna, 2 tane buna yapalım.
Приказ охотник.
Hızlı bir şekilde şuradan güzel şeyler toplamamız lazım. Ne kadar hızlı o kadar iyi. Yanlış hatırlamıyorsam Hollandalıların bankaları var. Erken de bir onlara küçük oyun yapmamız lazım. Yoksa bir sıkıntıya gireriz. Böyle hızlı bir şekilde tüfek kullanarak vurursam güzel olur. İşçi basmayı bırakmıyoruz.
Готов. Строитель.
Şuradan bir tane ev atalım.
Охотник.
Ev atmayı unuttum.
Приказ сделаю.
Çok güzel birimler çıktı.
Охотник готов. Дровосек.
Bir tanesini oduna yollayacağım. Diğer çıkanları da ete yolluyorum. 85 odun, 85 odun bizim için mükemmel bir şey. Ama bu haydutlar bizi direkt mahveder. 1 vs 1'de bunu haydutları öldüremem büyük ihtimal. Çünkü çok güçlüler birim olarak. 17 ya da 20 işçi de ikinci çağ basabiliriz. O anki durumumuza bağlı. Hızlı bir şekilde alalım. Adam yakın zamanda bir şey almış mı? En son 40 yiyecek almış. Şuradan adamımızı güçlendirip yanına bir tane köpek alalım. Köpek aldıktan sonra şuradaki odunu ele geçirebiliriz. Şöyle üstten gidelim. Burada durumlar nasıl?
Готово.
Приказ охотник.
Güzel. Bir sıkıntı yok gibi.
Что?
Приказ охотник.
İki tanesi de buna vursun. Onun haricinde diğer çıkanlar yukarıya gitsinler.
Готов.
Sevkiyatlardan bilerekten kaşif aldım. Koruganlar ikinci çağdan itibaren basabildiğimiz için şu anda çok işimize yaramaz o gönderge.
Здравствуйте.
Zaten şu an 250'ye basabiliriz. Bassak bile bir işe yaramayacak. Köpeğimiz geldi. Kahraman köpek.
Sevkiyattan istediğim için kahraman olarak geliyor.
Приказ. Правильно. Будет сделано. Да.
Şöyle güzel.
Готов. Правильно. Будет сделано.
Bu ele geçirecek ganimetler nerede? Ganimet bulamamamız kötü oldu bir tık.
Правильно.
Şöyle birazcık daha işçi basalım.
Готов.
Что? Будет сделано.
Aşağı doğru gidelim.
Приказ. Правильно.
Şöyle şöyle yapalım. Bundan sonra da işçi basmamıza gerek var mı? Yok gibi.
Готов.
75 yiyecek.
Будет сделано.
Bu ne? Öncü. Çok lazım değil önce ama şöyle bir şey yapabiliriz.
Что? Да. Будет. Атакую!
Şimdilik vuralım. Kalkana kadar ölür zaten.
Готов. Да.
Çünkü kaşifimizi güçlendirdiğimiz için hasar da güçlendi.
Атакую! Будет сделано.
Köpekten şöyle küçük bir tur atayım. Buradan çıkanları direkt şöyle altına yollayabilirim. Ya da şöyle oduna mı yollasak? Oduna yollayalım.
Правильно.
Kakak.
Bundan şöyle adamın şehrinde dolaştıralım.
Kratahwa. Kegis.
Hemen 900 etlik geçiş yapacağım. Çünkü bir askeri at arabası veriyor ve ne oluyor?
Kaka. Saga.
Hayırdır? Şunu yapacağım. Hem askeri at arabası hem de basacağımız askeri binalar 15 popülasyon verecek.
Что?
Ev 10 veriyor. Bu da bizim işimize gelecek.
Что?
Kaka.
Tamam, daha kovalamaya gerek yok.
Kaka. Kratahwa.
Şöyle adamın ülkesinde dolaştıralım bunu.
Будет сделано. Что? Да. Правильно. Будет да.
İlk vuruşu köpek yapsın.
Атакую!
Kaka.
Adam bankalar atmaya başlamış bile. Şöyle haritanın karanlık yerlerini açsın.
Приказ. Сделай.
Şimdi şunlarla hızlı bir şekilde full oduna gitmemiz lazım.
Дровосек.
Çok güzel.
Готов. Правильно.
Hayvanları kendimize çekmek için şöyle bir şey yapalım.
Охотник.
Uzak durmasınlar bize doğru. Aslında burayı da alabiliriz. Direkt şöyle şuraya doğru patrol verelim. Koşsunlar buraya.
Kaka. Kegi. Kratahwa.
Bundan artık adamın ana binasının etrafında dolaşalım. Ne yapıp ne yapmadığını görelim. Buradan direkt 13 tane asker alacağım.
Что?
Здравствуйте. Строитель, строитель, дровосек.
Şöyle bir tane atalım.
Что? Строитель, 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 строитель.
Bu arada popülasyon da versin. 15 popülasyon verecek bize.
Приказ, строитель, дровосек.
Adam çok fazla altına yükleniyor.
Kaka. Kegis. Kaka.
Büyük ihtimal han atacak.
Kratahwa. Kegis. Kratahwa.
Ya da direkt ki 3.
Kegis.
çağ rushlayacak.
Приказ. Правильно.
Готов.
Hemen şuradan bir tane tophane yapabiliriz.
Будет сделано.
Tophane yapalım. Şöyle bir tık asker basalım. Ne kadar çok o kadar iyi. Niye bastırmıyor? Ha, o popülasyona uçtuk artık. Popülasyonda ışık hızına geçtik.
Приказ.
Да-да. Охотник.
Şöyle hemen geyikleri yollayalım.
Что? Строитель, строитель, строитель.
Şuradan bir iki tane ev yapalım. Ya da bir tane ev yapsak yeterli. Buradan asker basacağız.
Приказ. Дровосек, строитель, строитель, дровосек.
Şöyle şöyle yapalım. Buradan 5 tane de atlı basalım.
Приказ строитель. Дровосек.
Çünkü çok fazla asker basacağız. Gördüğünüz gibi askerler çok fazla çıkıyorlar.
Правильно.
Sayısal anlamda.
Да.
Şöyle hızlı bir şekilde adamın ülkesine doğru gitmeye başlayalım. Oo. Selamun aleyküm kral.
Правильно. Будет готов. Да.
Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun.
Приказ. Правильно.
Şöyle bir hoş geldin karşılaması yapalım burayı ise.
Правильно, да.
Atlı falan basmış. Handan birimleri basıyor kral. Şöyle yakaladık.
Здравствуйте.
Birazcık kafasına vuralım.
Охотник.
Готов.
Yerini de öğrendik.
Да. Сделаю. Что? Да. Что?
Şöyle saldırı emrini verelim. Vura vura gitsinler. Şu an ete ihtiyacımız var.
Готов. Охотник. Здравствуйте.
Oduna yolladık diye bir tık sıkıntı yaşıyoruz.
Охотник.
Готов.
Köpeği geri çekeceğim. Köpeği çok da zorlamayalım.
Да.
Çünkü ölünce çok fazla XP kaybedeceğiz.
Будет сделано. Что? Да. Сделано. Да. Будет сделано. Атакую!
Приказ будет сделан. Да.
Да.
Şöyle kaşifi öne sürebilirim.
Правильно. Сделано.
Что? Будет сделано. Да.
Сделаю.
Приказ правильно. Готов.
Да. Правильно. Сделано.
Приказ.
Атакую! Будет сделаю.
Что? Будет сделано.
Да. Готов. Готов. Будет в атаку.
Atlılar bunları yok eder.
Сделаю. Будет сделано.
Hemen şunu geri çekelim.
Да.
Can azaldı.
Готов. Правильно.
Kaşifi de kaçıralım. Şuradan işçi basalım.
Правильно.
Я готов.
Askerleri getirelim.
Да. Будет сделано.
Buradan ne alabiliriz? Altın alabiliriz. Altınımız yok hiç.
Приказ. В атаку. Приказ.
Şöyle askerleri oraya yollayalım.
Сделаю.
Buradan çıkanlar artık altına vermemiz gerekecek. Çünkü bir yandan da altın kasmamız lazım.
Приказ. Что? Строитель, строитель.
Şöyle de yapalım. Daha oduna gerek kalmadı erken safa için.
Охотник.
Что? Охотник.
Готов. Здравствуйте.
Şöyle bir şey yapalım.
Охотник.
Çıkanlar altına.
Что? Правильно.
Binayı da patlattık.
Будет сделано.
Çok güzel oldu.
Да.
Burada köpek nerede? Köpeği şöyle bunun başına koyalım.
Готов.
Canı yeterli olduğunda ayağa kalktırsın.
Будет сделано.
Готов. Будет сделано.
Hızlı bir şekilde atlarla gidip bakabilirim.
Будет сделано.
Büyük ihtimal şu an bir yere kışla atıyor gizli gizli. Burada adamı yakalamamız çok iyi oldu.
Приказ.
Yoksa üstten üstten sürekli birim yollayacaktı.
Что?
Bakalım adam ne yapıyor? Şu atlıyı en arkaya çekeceğim.
Приказ? Да. Будет сделано. Готов. Да. Будет да.
Çünkü canı çok az.
Будет сделано.
Direkt kafadan o hasar yiyecek ilk.
Да. Будет сделаю. Да. Будет сделаю. Что?
Ко мне
Да.
Bakalım
Приказ будет.
возвращается сила.
Да.
birim olarak ne basmış?
Будет сделано. Да. Да. Сделаю. Будет сделано.
Ne var?
Приказ. Что?
Karakol basıyor. Hemen öldürelim şunları.
Да.
Karakol basarsa sıkıntıya gireriz.
Приказ? Да. Правильно.
Готов. В атаку.
Şöyle hemen işçileri öldürelim.
Что? Да.
Что?
Приказ будет сделано. Что правильно?
Приказ?
Hadi hadi hadi.
Готов. Да. Правильно. Будет сделано.
Şunu da öldür.
Правильно. Будет сделано.
Hızlı bir şekilde şunu kırmamız lazım. Daha bitmedi.
Правильно.
Hadi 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 hadi.
Правильно.
Çok güzel.
Правильно. Атакую!
Şuna çok sağlam hasar verdik ona. Hemen şuradan ne alabiliriz? Bakıyorum bakıyorum. Şu an almalık bir şeye gerek yok. Hemen şöyle bir tık daha asker basacağım.
Готов. Да.
Hemen bu atlıyı tutalım.
Будет сделаю.
Ölmesin. Şöyle sağa sola gezdirelim. Bakalım nerede neyi var.
Что? Да.
Evlerini kıracağım hemen.
Атакую!
Nüfus popülasyonu geri düşsün.
Приказ?
Aslında şu köpeklendi haritada gezdirebilirim. Acaba şimdi nerelere saklamış diye.
Что?
Bu benim atlımı mı öldürdü? Bana mı öyle geldi?
Приказ?
Aynen atlım yok. Atlımı öldürmüş. Şöyle bakalım ne var ne yok oralarda.
Добытчик.
Şu an olabildiğince adamı geri düşürmeye çalışıyorum. Aha da burada birazcık tüccar buldum.
Будет. Да. Правильно.
Şöyle şunları indirelim.
Что?
İşçi işçidir.
Будет сделано.
3-5 önemli değil.
Да. Правильно. Будет сделано. Правильно.
Son 100 altın kaldı. 3. çağa geçeceğim.
Будет сделано. Атакую! Да, да, правильно. Атакую!
Приказ? Да.
Tamam, kovalamayayım.
Атакую!
Köpek zaten öldürür onları. Köpek için onlar basit. Neyle geçebiliriz? Çağ olarak 5 tane kazak atlısıyla geçelim. Atlı bizim için şu an daha önemli.
Готов.
Hızlı bir şekilde hareket ettiği için. Adam işçiyi buraya kaçırdığına göre sanki buralarda bir şeyler var. Şöyle çaktırmadan bakalım, şöyle kaçarayak. Bakalım ölen hiç geyik falan var mı? Yok gibi. Şuradaki evi kırdıktan sonra bankaya saldıracağım.
Готов.
Banka bildiğiniz gibi sürekli altın akışı sağlıyor.
Приказ? Атакую!
Ben 3. çağa geçtikten sonra zaten direkt hızlıca bina yıkan Operating diye atlıları var. Aşırı sağlam vuruyorlar. Patlatma anlamında.
Готов. Атакую!
Çok güzel. Tecrübe puanı.
Что?
Öl bakayım.
Атакую! Приказ? Атакую! Будет да.
Geri çekilelim. Ana binadan vurup öldürmesin.
Что? Да, будет да, да, будет сделано. Атакую!
Bankayı kırarsak çok işimize yarar. Direkt bizi öne geçirir.
Готов. Да.
Oğlum yürü git, kaşınma bak.
Атакую!
O özel adam kaşif.
Готово. Будет сделано.
Bak bak bak.
Да. Будет сделано. Атакую!
Güzel deneyim puanı veriyor. Onu dikkatli hareket ettirin.
Что? Атакую!
Bak basmış avcı ellerini. Kışlayı üretmiş demek ki. Şunu öldürüp kaçacağım.
Готов. Атакую! Правильно. Будет сделано.
Çok güzel. Şimdi kaçma vakti. Ekstra durmanın hiçbir anlamı yok.
Что? Будет сделано.
Hemen şöyle geri kaçalım. Buradan ne basabiliriz? Buradan zaten yeteri kadar birim gelecek. Şu an bize birazcık odun lazım.
Приказ. Что? Здравствуй. Дровосек.
Şöyle birazcık basalım. Buradan ne basabiliriz? Zaten piyadelere el bombacısı vuracak. Buradan mızrakta basabiliriz. Hızlı bir şekilde binaları yıksın diye.
Готово. Охотник.
Приказ.
Что? Да.
Atlarımız geldi.
Будет сделано.
Atlarla haritaya dolaşalım.
Сделаю.
Hemen şuradan 9 tane, şuradan da bir 6 tane el bombacısı çağıralım. 10 popülasyon yok. 10 popülasyonu sağlayacak bir tane de ev atarız şimdi.
Готов. Строитель. Добытчик.
Bir tane de 10 kişilik stilet ordusu çağırırız.
Да.
Приказ.
Bizi idare eder. Güzel kuşatma saldırısı ve atlara vuran birimimizi de aldık.
Готов.
Eğer atlı basarsa karşılık veririz.
Приказ? Да. Готов. Будет сделано. В атаку!
Elçi var. Hemen öldürelim şunu. Tecrübe puanı, tecrübe puanı dediğim gibi.
Приказ?
Öl artık.
Сделаю.
5 tecrübe puanı güzel.
Будет. Да.
Готов. Здравствуй, дровосек.
Hemen şöyle biri bana vurdu.
Что?
O
Сделаю. Будет сделано.
Что будет? Сделаю.
çakal herif gelmiş hemen öldürüyor.
Будет сделано. Да.
Direkt şöyle mızraklarımızı öne çağıralım.
Приказ, приказ. Сделаю.
Böyle bir şey yapacağını biliyordum zaten. Şöyle birazcık daha mızraklı alalım.
Готов. Бой. Приказ. Да.
Что? Да.
Здравствуйте.
Что? Охотник.
Что? Приказ? Будет сделано. Да. Будет сделано.
Güzel.
Да.
Şöyle önünü kapatacağım bunların ki kaçamasınlar. Şöyle çıkışı da buraya vereyim.
Готов. Будет в бой.
Bunlar sıkıştırınca zaten şöyle önden de bloklayayım ki kaçamasınlar.
Будет сделано. Да. Будет сделано. Да. Будет будет в атаку.
Yavaşlatayım.
Что? В атаку.
Что? Будет в бой.
Tamam, bu askerler de çıktı.
Будет сделаю.
Şimdi direkt adamın ana ülkesine saldırıyorum. El bombacıların upgrade'ini alayım çünkü çok fazla el bombacım var.
Готов. Что? Да.
Şöyle direkt adamların ana base'ine doğru
Готов. Будет сделано.
Да.
koşalım.
Приказ.
İşçinin çıkışını durdurmuyoruz. Sürekli işçi basıyoruz. Çok güzel. Adam sur atıyor ilginç bir
Будет да.
Готов. Будет сделано.
şekilde.
Да.
Что? Приказ сделаю.
Umarım açık bir yer vardır.
Да.
Direkt içeriye dalarız.
Что будет сделано? Бой.
Что? Правильно.
Готов. Да. Да.
Да. Да.
Şöyle geri çekelim şunu. Ölmesin.
Hemen içeriye girelim.
Будет да. Будет да.
Atları içeriye sokarsak zaten olay bitmiş demektir.
Приказ, что будет да.
El bombacılarıyla direkt binayı patlatıyorum.
Что? В атаку!
Şunlarla binayı patlatalım. Şu an çok sağlam saldırı yapıyoruz. Şuradan baskıyı durdurmayalım. Olabildiğince asker basalım. Şuradan birazcık daha birim ne var? Altın alalım.
Бой! Готов!
Öncelik kışlalar ve evler. Hemen şuradan birim basmaya devam edelim. Ana bina zaten patladığında adam neredeyse bitmiş olacak.
Приказ. Добытчик.
Teslim vermesi lazım. GG yazalım. Eline sağlık arkadaşın da. Güzel oynadı. Şuradaki gizlice attığı kışlayı görmeseydik büyük ihtimal bizi çok sıkıntıya sokacaktı. Dediğim gibi hızlı bir şekilde avantajı çevirmek için 3. çağa geçtik. Şu gördüğünüz sevkiyattan gelen veya kışladan bastığımız birim 64 kuşatma hasarı var.
Готов! Что?
Çok hızlı bir şekilde bütün binaları yok edebiliyor. Onun haricinde olabildiğince el bombacısı çağırdık. Hem toplu piyade birimlerine vurup, yani diyelim şöyle dizildiklerinde şuraya atarsa şu üçüne hasar veriyor. Veya çok sıkı olurlarsa 7-8 saniye kadar hasar verebiliyor. Onun haricinde bunun da gördüğünüz gibi 50 kuşatma hasarı var.
Готов!
Atlıyla neredeyse aynı. Hızlı bir şekilde adamın evlerini imha ettim ve rush'ı bırakmadım. Çünkü Hollandalılar gördüğünüz gibi banka atıyorlar. Bunlar da 3 sürekli gelir veriyor. Bunların böyle az yazdığına bakmayın. Oyunun sonlarına doğru deli gibi akış oluyor. Hemen şöyle oyun sonrasına bakalım. 12.000'e 8.000 baskı hiç bırakmadığımız için. Ekonomiden bakalım. Şöyle kaynaklardan. Gördüğünüz gibi adam 6000 altın toplamış diye gösteriyor. Çünkü Hollanda'da çoğunlukla zaten altın kullanıyorsunuz. Her şeyde altın istiyor. Askeriye bakalım. 24 tane avcı yeri basmış. Avcı yeri bizim için sıkıntı bir ünite. Çünkü piyadelere fazla vuran bir ünite. Bizim strelitlerimiz zaten 50-60 canı var. 4-5 vuruyorlar. Direkt hızlı bir şekilde eriyorlar. Kazık atlarımız burada çok işe yaradı. Ve erkende o kışlayı bulmamız çok işe yaradı. Şöyle çizelgeye bakalım. Dediğim gibi şurada zaten rush atıyoruz. Rush'ın başladığı yer. İlk birazcık adamımız ölüyor. Ondan sonra zaten baskıyı devam ettiriyoruz. Zaman ayırıp izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Beğenmeyi, hangi ırkı denememi isterseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Bir dahaki dereceli maçlarımızda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Bay bay.